Hoş kadın isimlerinden Banu ismini ele alacağız. B, Elif, Nun ve Vav harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 59, numerolojik değeri ise 45'tir. Bir kadın ismidir, Farsça kökenlidir ve Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Türkiye'de günümüzde yaklaşık 19.400 kişinin ismidir. 1977 yılında popüler olmuş, yıllara göre popülerliği artıp eksilerek gelen isimlerdendir. Uğurlu renkleri turuncu, uğurlu sayıları ise 5'tir. Anlamlarına bakacak olursak yüksek, iri, ulu, yüce anlamlarının yanı sıra güçlü istek, umulan ve beklenen şey, kadın, hanım, gelin isimlerinin yanı sıra Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre kadın, hatun, kraliçe, prenses, şarap ve gül suyu gibi şeylerin şişesi, aynı zamanda Yusuf ve Zeliha aşk öyküsünün kadın kahramanıdır. Banu Hanım ya da Gevheriye Hatun diye aynı zamanda Türk halk şairi de bulunmaktadır. İsmin karakter yapısına baktığımızda ise iletişim konusunda doğuştan yeteneklidirler. Renkli karakterleri vardır. Koşullara hızlıca uyum sağlarlar ve çabuk yön değiştirirler. Yani manevra güçleri fazladır. Çalışkan ve ne istediğini bilen, tavrı sayesinde her şeyi kolayca elde edebilirler. Sosyal ortamlarda dikkat çekmeyi severler. İlgiyi anında kendi üstünde toplayabilir. Özgüveni oldukça yüksektir ve sevdiğine karşı oldukça emin tavırlarla yaklaşırlar. Sevgisini sonuna kadar belli eder ve sevgisini derin derin yaşar.